Bence. <laughs> Anne tahmin ettim bu. Bak. Bak.
It's a Lexus.
Doğru bildi.
Can you guess this car?
Aferin sana.
Doğru. Üçüncü.
What do you think about this?
Vay.
Bak anneciğim şuna.
Aferin.
Biliyor musun? Mercedes logosuna benziyor. Dördüncü gündeyiz. Dördüncü abi.
Guess this
Ay.
Tesla var.
car in 10 seconds.
Tesla.
Vay.
Elektrikli araba anne mi bu?
Elektrikli mi?
Evet. Tesla olsun.
Bilmiyorum ben.
Tesla. Bak. Bak anne Tesla.
Vay.
Beşinci gün. Aa.
Bu birazcık zor.
Ne zor.
Bakalım. Açılıyor.
Ha, dur.
Aa.
<laughs>
Ben bunların hiçbirisini bilmiyorum Çınar.
Arkadaşlar için anne biliyorum.
What car is it?
Bu ne ya?
Bu.
O ne?
Sen de bilsin anne. Toyota.
Toyota mı?
Toyota.
Çekil bakalım Toyota mıymış? Biz de görelim.
Aynen.
Vay.
Evet.
Aferin.
Bir şey olmaz anne değil mi?
Evet aşkım.
Evet. Yedinci gündeyiz anneciğim.
Bu ne be?
Ya anne anne. Anne.
Audi mi diyorsun? Bakalım Audi mi?
Sen ne diyorsun anne?
Ben bilmiyorum Çınar. <laughs> Ben hiçbirisini bilmiyorum. Vay, aferin sana.
<laughs> Anne hiçbirisini yanlış bilmedim ha.
<laughs> Evet, aferin benim oğluma.
Guess this car.
Aa, zor biraz.
Bu birazcık zor.
Aa, evet doğru bildim. Bence bu. Bu diyorum.
O ne?
Tamam mı ne?
Vay, Jaguar.
Yok. Anne, arkadaşlarımız için daha iyi biliyorum ben.
What kind of car is this?
Evet, aferin sana.
Lamborghini Huracan tabii. Hangi sen de diyor?
Ben de Lamborghini diyeyim.
Ben doğru biliyorum.
Vay.
Hep doğru biliyorum anne.
<laughs>
Geçim Lamborghini logosu. 10.
Abi o kadar boya soru sorulmaz bize.
<laughs>
Bakalım doğru mu bileceğiz. Göreceğiz. Al anne. Al bakalım doğru mu?
Vay, aferin.
Ay, onlar
Ama bu sanki bir göstermişti ilk başta.
evet, ilk başta gösterdi.
Değil mi? İlk başta bir gösterdi o. Bu sayılmaz.
Bizim arabamız bu. Bizim arabamız değil mi bu?
O ne?
Bilmiyorum, ismini de ben bilmiyorum ama doğru bence.
Amblemini biliyorsun. Skoda o.
Bu kadar doğru biliyorum.
Vay.
Yani hepsini de doğru biliyorum ya. Hiç yanlış bilmiyorum ya.
Aferin sana.
Aa, zor. Bence böyle.
Volvo.
En hangisini diyorum?
Bilmiyorum ben. Ben yorum yapmayacağım.
Bence Volvo.
Aferin sana. Bildin.
Anne hepsini doğru biliyorum ben ya.
<laughs> Evet.
13. gün.
Bu ne Çınar?
Ford Mustang.
Bu çok zor.
Mustang.
Ford Mustang mi?
Bakalım anne. Bakalım doğru mu?
Bakacağız o mu?
Ford Mustang.
Vay, aferin.
Ford Mustang annenin arabası.
<laughs> Of, 14 tane. Ama bu da gösterdi. Bu da sayılmaz.
Ay anne göstermedi o arabayı.
Tamam.
Range mı?
Ama yine de bence sayılmaz. Bu da gösteriyor çünkü.
Range Rover anne.
Çok belli ne oldu.
Çünkü Alperen orada annem olmasaydı bilemezdin değil mi?
Evet.
Porsche. Porsche. Anne bir tane anne de sana.
Ha?
Sen de bir tane de.
Ben Audi diyeyim o zaman.
Oy. Porsche.
Vay. <laughs>
Anne doğru biliyorum ya.
Evet, aferin sana.
Hiç arabaların markasını... Aa, zor.
Aa, bu çok zor Çınar.
Emin misin anne?
Bence bu çok zor.
Bence bu anne.
Hadi bakalım.
Ne?
Hangisi? Görmüyorum hangisini gösterdiğini.
Şu doğru. Bence o. Aa!
<laughs> Aferin.
Geri.
Bildik.
Her şeyi doğru biliyorum anne ya.
Evet, aferin sana.
O 17. Ay zor.
Bu da zor. Bu da çok zor Çınar.
Bunu bilemeyeceğim ben de bilemem. Tahminim şu. Tahminim şu kadar.
O mu?
Tahminim bu.
Aston Martin.
Aa, abi! Abi!
<laughs>
Hadi onu bilmiştik ama biz ya.
Evet.
Saymıyorum. Mini Cooper.
Evet, senin arabandan.
Anne ama abi değişik Mini Cooper değil mi? Bakalım doğru mu? Doğru.
Aferin. <laughs>
Peugeot olmuyor anne ya. Peugeot olmuyor. 19.
Hmm.
Anne biz bunu yaptık ya. Ben seni biliyorum.
Farklı modelidir anneciğim.
Başka model ama bu araba başka.
Hı hı.
Doğru.
<laughs> Bu da göstermişti. Bu da çok sayılmaz ama bildin, aferin.
Yani o da 12. gün mü? Ay zor değil anne. Sen de anneciğim tane.
Jeep. Ben de Jeep diye tahmin edeyim. Bakalım Jeep mi?
Yaşasın!
<laughs> Evet, aferin sana.
Anne doğru biliyorum ya. Hiç yanlış bilmiyorum. 11.
Ah, çok zor Çınar.
Sen anneciğim desene.
Ben Mercedes diyeyim bakalım.
Ben bunu diyorum.
Bakalım o mu? Vay, aferin.
Yarım hangi marka anne bu?
Aferin sana.
Hangi marka o arabaydı?
Ben bilmiyorum ismini.
Ben arabanın markasını Porsche.
<laughs>
Porsche biliyorum. Elimde göstermeye gerek yok anne, Porsche.
Yok mu? Yine de gösterseydin.
Anne bak bu.
O da göstermiş o zaman.
Yapmıştık ya anneciğim Porsche'miz.
Evet. O da sayılmaz. O da göstermiş.
Porsche yapmıştık.
Ay.
Eyvah! Zor değil bana göre kolay. Kolay kolay bana göre kolay.
Volvo.
Kolay kolay bana göre kolay bu. Bak kolay kolay pısla pısla.
Aferin.
Kolay kolay pıs pıs.
Birazcık böyle bu tarafa gel. Çok gitme. Seni de görelim.
Şöyle. Ay abi. Şu bence anne, sence?
Bilmiyorum.
Bence şu. Benim
Bun.
şaka yapıyorsun.
Vay.
Sen şaka yapıyorsun. Ben şaka yapıyorum.
<laughs> Bildim ben. Gerçekten Ford diye tahmin etmiştim onu, biliyor musun?
BVM biliyorum anne.
Ama bunu da göstermiş. Bu da sayılmaz.
BVM.
Bunu da göstermiş.
Bilmemiştik ki anne biz BVM.
Hayır ama göstermiş diyorum. Neyse sen yine de seç.
Markası nerede anneciğim, orada yazıyor değil mi?
Evet, jantlarında var değil mi?
Tamam.
Of, 26'ya geldik.
Jantlarını. Camaro.
Vay.
Camaro. En hangisi anne diyor?
Ben de onu diyeyim.
Sen farklı bir şey seç anne ya.
Ben üsttekini diyeyim o zaman. Vay. <laughs> Aferin.
Anne her şeyi doğru biliyor.
Evet.
Hiç yanlış bilmedim. Abi zor. Bilemem diye tahmin ediyorum ben. Ama şansımı deneyeceğim bu bence. Şansımı deneyeceğim.
Bunu salladın mı?
Salladım. Aa, aslanlar.
<laughs> Bilemedik.
Bir tanesini bile.
<laughs> Olsun, bir tane bilemedik.
Nasıl olsa.
O ama gerçekten çok zordu değil mi? Bu?
Hangisi anneciğim diyorsa? Ben hangisi anneciğim?
İyi hadi ben de Ford diyeyim bakalım.
Aa! Anne, anne bayılacağım ben.
Aferin. Sen nereden biliyorsun bunları? Nasıl tahmin edebiliyorsun ya?
<laughs> Bilmiştik ya anne bu.
Volvo.
Volvo yine Volvo. Anam.
Aferin.
Volvo'yu bilmiştik anne sağ ol.
Evet, 30'da bitirelim.
Hangi oturuyor?
Bunu da bakalım ve bitirelim. Evet, bakalım bilecek mi? Bunu da bilecek mi? Merak ediyorum. Aferin sana. Evet, 30 saniyede.
Videomuz da burada arkadaşlar. Bitiyor. Bye bye.
Bay bay.